on beş Temmuz hain darbe girişiminde Topçu ve Füze Okul Komutanlığı'nda görev yapan ve müebbet hapis cezasına çarptırılan FETÖ üyesi eski albay Şaban Demiraslan Aksaray'da düzenlenen operasyonla yakalandı. İşte bu önemli gelişmeyi aktaracağız sizlere. T R T Haber ekibi FETÖ'cünün yakalandığı o evde çünkü. Operasyonun detaylarını Birgül Yazıcı aktaracak.
Aksaray Jandarma Komutanlığı ekipleri FETÖ ile mücadelede başarılı bir operasyona imza attı. iki bin on sekizden bu yana firari olan FETÖ'cü Şaban Demiraslan'ın Aksaray'da bir adreste olduğu tespit edildi. Bu tespit üzerine terörle mücadele ekipleri hemen operasyon için düğmeye bastı ve kızının evinde saklandığı tespit edilen firari FETÖ'cü kıskıvrak yakalanarak cezaevine teslim edildi. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya başarılı operasyonu sosyal medya hesabı üzerinden duyurdu. Polatlı elli sekizinci Topçu Tugayı ile Topçu ve Füze Okul Komutanlığı'nda on beş Temmuz hain darbe girişimindeki eylemlere ilişkin üç yüz yirmi sekiz sanığın yargılandığı davada müebbet hapis cezasına çarptırılan FETÖ'cü eski albay Şaban Demiraslan'ın yakalanarak adalete teslim edildiği ifadelerine yer verdi. Bakan Yerlikaya aynı zamanda bir Haziran yirmi altı Eylül tarihleri arasında FETÖ'ye yönelik bin altı yüz seksen üç operasyonun yapıldığını açıkladı. Bu operasyonlarda iki bin beş yüz şahsın gözaltına alındığı ve beş yüz onunun tutuklandığını yine sosyal medya hesabı üzerinden duyurdu. Bakan Yerlikaya, masum vatandaşlarımız üzerine ateş açmaktan geri durmayan hain FETÖ'cülerin inlerine giriyor. Her birini tek tek yakalayıp adalete teslim ediyoruz ifadelerine yer verdi. Terör örgütüyle mücadelemiz azim ve kararlılıkla devam edecektir ifadelerine de yer verdi Bakan Yerlikaya. Şu an ekranlarınıza gelen adreste firari FETÖ'cü Şaban Demiraslan yakalanarak adalete teslim edildi. Hakkında anayasal düzeni ortadan kaldırmaya teşebbüs suçundan müebbet hapis cezası bulunan ve iki bin on sekizden bu yana firari durumda olan FETÖ'cü yakalanarak cezaevine gönderildi.